Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yılan Hikayesi dizisiyle karşınızdayız. Yılan Hikayesi, Meltem Cumbul ve Mehmet Ali Alabora'nın başrollerini paylaştığı, 1999 ila 2002 yılları arasında Kanal D'de yayımlanmış olan dram, komedi ve polisiye türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizide, köyden kaçan Zeyno'nun Memoli ile karşılaşıp birlikte yaşadığı maceralar anlatılmaktadır. Dizinin 66. bölümünde, Zeyno karakterini canlandıran başrol oyuncularından Meltem Cumbul'un diziden ayrılmasıyla, Yunanistanlı oyuncu Katerina Moutsatsos, Ege Güzeli Eleni karakteriyle diziye dahil olmuştur. Reyting rekorları kıran dizi 90. bölümü ile ekranlara veda etmiştir. Osman Yağmurdereli'nin yapımcılığını yaptığı dizide, başrol oyuncularından Mehmet Ali Alabora'nın canlandırdığı komiser Memoli başarılı bir polistir. Karanlık çetelerin ve mafyanın birçok işini bozduğundan çok düşmanı vardır. Memoli'nin oğlu Can, mafya tarafından öldürülmüştür. Bunun üzerine Memoli hayata küser ve sadece işine odaklanır. O günden sonra kötü adamların kabusu olur. Zeyno, yani Zeynep, evlendikleri gecenin sabahında, habersizce kendisini terk eden Emre Kınay'ın canlandırdığı Erkan'ı bulmak için şehre gelmiş ve yardım etmesi için Memoli'yi bulmuştur. Memoli ve ailesi bir dönem Zeyno'nun köyünde yaşamışlardır. Zeyno, Memoli'yi bulduktan sonra, o da bu maceranın içinde yer alacaktır. Zeyno ile Erkan birbirlerinin çocukluk aşkı ama aynı zamanda kanlılarıdır. Erkan Zeyno'ya evliliklerinin, kan davalarını bitirecekleri sözünü vermesine rağmen, istemeyerek de olsa onu terk ederek yarı yolda bırakmıştır. Erkan, Zeyno'yu terk ederek İstanbul'da yanına geldiği Hasan Ağa'nın yeğenidir. Hasan Ağa ise büyük bir mafya patronudur ve halihazırda Memoli'nin merceği altındadır. Dizideki diğer iki kilit karakter, Hasan Ağa'nın adamı Kürşat ve eşi Gülsüm'dür. Bu ikili Hasan Ağa'nın arkasından iş çevirerek onu yok etmişlerdir ve aynı zamanda sevgililerdir. Hasan Ağa'nın mirasının Gülsüm'e kalmasını beklerlerken Hasan Ağa hesapta olmayan bir şekilde mirasını Erkan'a bırakarak planlarını suya düşürmüştür. Yeni amaçları, peşlerinde olan komiser Memoli ve kendilerinin Hasan Ağa'yı öldürdüklerini öğrenen Erkan'dan kurtulmaktır. Dizideki en gizemli ve büyük mafya patronu, Çetin Tekindor'un canlandırdığı Kral Takma adlı Sinan'dır. Kral, kendisine öldü süsü vererek ortadan kaybolmuş ama işleri gizliden gizliye yönetmektedir. Kral'ın, Memoli'nin komşusu ve büyük saygı duyduğu Ayten Gökçer'in canlandırdığı, Belgin Hanım'ın eşi olması ve Belgin Hanım'ın da çok uzun süredir kendisinin yaşadığından haberdar olmaması, dizide en ilgi çeken ve sıra dışı olan konudur.
Kral, aynı zamanda, oğlu Can'ın ölümüne sebep olduğu için Memoli'nin baş düşmanıdır. Dizi, daha sonraları tekrar bölümleriyle çeşitli kanallarda yayınlanmıştır. Dizinin birinci sezonu 34. ve ikinci sezonu 64. bölümde bitmiş, son sezonda 90. bölümle final yapmıştır. Diziyi izlemek isteyenler, yayıncı kuruluşun YouTube sayfasından bölümlerine ulaşabilmektedir.